Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videolarımda da söylediğim gibi o gün bugün futbol kart açılış videomuzu yapacağız. Bu da kardeşim İpek. İpek'le birlikte çekeceğiz 8'er 8'er. Hadi o zaman başlayalım İpek.
Açıyor mu?
Hadi bakalım. Açalım. Ne çıkıyor?
Açıyor mu baba?
Vay, Ansu Fati, Hemagure ve Trezeguet.
Baba açıyor mu?
Vay.
Baba.
İpek, İpek sıra sende. Çok güzel kartlar çıktı. Çok beğendim. Hadi İpek. Vay, Reus, Matic ve Rafinha. Hadi buraya koy bakalım. Şimdi sıra bende. Bugün Pele istiyoruz. Değil mi?
Evet.
Pele'den başka ben bir şey istemiyorum.
Ben de Pele'den başka bir şey istemiyorum baba.
Hadi ikimize de. Ya yine aynı çıktı. En nefret ettiğim şey.
Beni de nefret ettin.
Hadi İpek, sıra sende.
Sıra bende.
Hadi kızım.
Ne geliyor? Vay, Merih Demiral, Hacı, Valverde. Üçü de bende.
Oo, harika.
Güzel güzel kartlar İpek şimdiden başlıyor.
Çok güzel.
Bu kartlar bende de vardı zaten. Evet. Hadi bakalım. Bismillah. Mertens, Batshuayi ve Icardi.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Hadi bakalım ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Oradan değil.
Açamıyorum.
Ben yine Demiral, Hacı ve Valverde. Koy bakalım şuraya.
Lan
Aa, yine mi aynısı çıktı?
niye aynısı biz hiç Bismillahirrahmanirrahim diyemedim.
Hadi.
İpek bu duruma biraz şaşırdı.
Robertson, Hernandez ve Lingard.
Koy bakalım.
Çok güzel kartlarmış. Ama Lingard niye gümüş ve niye yeteneği 78 onu anlayamadım. Hadi be.
Şimdi İpek açıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efsane kart istiyoruz bugün. Efsane kart.
Abisi sen de bir yardımcı ol.
Tamam.
Bence bana hologramı kart çıkacak.
İpek, bunlarda hologramlı kart çıkmıyor. Yine Demiral, Hacı ve Valverde.
Lan gene aynısı.
Oo, yine aynısı çıktı. Neyse, bunları arkadaşlarınla takas yaparsın Ali Kaan. Sonra kanalında paylaşırsın.
Tamam. Vay! Efsane kart. Christian Atsu. Hani var ya, Adep Kubbe'nin arkadaşı.
Güzelce bir aç bakalım, görelim.
Bakın, Adep Kubbe'nin arkadaşı.
Diğeri kim?
Gareth Bale. 100, bu da efsane kart. 114 milli maçta 40 golü var. Sağ kanatmış Galler'de. Ve Martinez
Gareth Bale. Diğeri de Martinez.
santrafor olarak oynamış.
Evet, o çok güzel.
Bak bunu ben beğendim.
Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi sıra İpek'te.
Bunu beğendim kardeş. Bunu beğendim.
Hadi bakalım İpek.
Hadi hadi.
Kenardan, diğer kenardan.
Hadi ne çıkıyor ne çıkıyor? Lan yine aynı çıktı.
Lan benim seni kan.
Lan yine aynı çıktı İpek'te.
İpek yine mi aynı ya? Dört kere aynısını.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü aynısı?
Ha.
Neyse takas edersin. Dele Alli, Roberto ve Mendes.
Hadi.
Çok güzelmiş.
Oo, çok güzel.
Beğendim.
Ben
Şimdi sıra İpek'te. Hadi İpek.
biliyorsunuz zaten kardeşim Muhammed de yarısını paylaşabilirim.
Lan yine aynı çıktı.
Yine mi aynısı?
Allah! Bakın yine aynısı hayda.
Harika. Yine aynısı çıkıyor.
De Bruyne, Antony ve De Ligt.
Hayır baba.
Oo, Kevin De Bruyne, Kaan, Anthony ve De Ligt.
Aynen beğendim. De Ligt'i takas etmiştim holokart şeklinde ama yine bana döndü. Hadi be köşeye dönelim artık, Pele çıksın.
İpek diğer taraf. Diğer taraf kızım. Hı.
Lan yine aynı çıktı.
Ya yine mi aynı çıktı ya? İnanılmaz. Ali Kaan ya 5 kere aynısı çıktı ya.
Altıncı oldu baba bu altıncı.
6 kere mi?
Hadi benimki sonuncusu artık.
Evet.
Dele Alli, Roberto ve Mendes yine aynı.
Ya baba abime kelam farklı niye ben?
Bakalım.
Merak etme bazı aynı çıkanlar var, sana hediye ederim.
Bence bu sefer sana farklı çıkacağına inanıyorum İpek. Bir aç bakalım.
Hadi İpek.
Hadi bakalım.
Pele çıksın.
Yine mi aynı çıkacak?
İpek'e özel Pele çıksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Elu babela rabdu ve rızkulu.
Lan yine aynı çıktı.
<laughs>
Merak etme.
Esrirahi ilallah esrira babela rabdu ve rızkulu.
Diğerini de aç bakalım İpek. O da mı aynısı çıkacak? Ne komik ya.
Aynen. Bugün büyük bir tesadüf.
Diğer taraf kızım.
Acaba biz totem mi ya? Oo bak bu farklı çıktı.
Evet.
Farklı çıktı. Sonunda bir farklı çıktı.
Sonra
Türkiye Süper Ligi'nden Icardi, Batshuayi ve Mertens.
bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet neler çıkmış? Dele Alli, Roberto, Mendes, De Bruyne, Antony ve De Ligt.
Bir daha üstünden geçelim. Evet.
Biliyordum, dualarım kabul oldu.
Yine De Ligt.
Dualarım kabul oldu.
Dele Alli, Roberto ve yine Mendes.
Evet.
Cristiano ve Bale. Bale nasıl bir oyuncuydu baba?
Bale.
Bale.
Çok iyi.
Emekli oldu herhalde. Ve Martinez.
Hı hı. Martinez.
Evet, Robertson, Hernandez ve Lingard.
Lingard.
Mertens, Batshuayi ve Mauro Icardi.
Evet.
Trezeguet, Maguire ve Ansu Fati ve yine aynı olarak Ansu Fati, Maguire ve Trezeguet ve İpek'inkine de bakalım. Yine Mauro Icardi, Batshuayi, Mertens, Demiral, Hacı, Valverde ve zaten biz bunları geçelim. Çoğunda aynı çıktı. Ve İpek için büyük bir hayal kırıklığı oldu. O yüzden hemen
Ama sonunda dualarım kabul oldu.
hem bir de İpek bir tane daha var. Matic, Reus ve Rafinha.
Ya bana niye aynıları çıktı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.